Merhaba yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün The First Egg'den bir tane performans izleyeceğiz. Bir kişi ait. Bu kişi kim bilmiyorum bu arada. O yüzden hepinizle beraber bakacağım. Keina Suda diye birisi. İlk defa görüyorum bu arada. Kendisi böyle bir görünüşe sahip. Allah bir saniye. One second. öyle bir görünüşe sahip abi. Youtube'da bir şeyleri var mı onu bilmiyorum. Ona bakacağım o yüzden. Eyna Suda. Ooo. 32K. Oo. Anime şarkıları vesaire falan söylüyor galiba. Live'ı falan da olmuş. Neyse abone olalım. Herkes dinleri sonra isterseniz tabi. Ee, bakalım abi. Live başlamıştır diye düşünüyorum.

What is that secret? Hmm. This control. Uh, yes. Wow. Ah, wow. Wow. <laughs> wow. <laughs> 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 Oo. Oh. Peki. Wow. <laughs> Hiç beklemiyordum lan. Bir anda değişti. Everything is changed one sec. <laughs>

Wow. Ya tamam. ya Wow, this is so deeply. Oo. <laughs> Çok, <laughs> Çok iyiydi. <eğitim. gülüyor> ne lan öyle? Bir anda her şeyin değişmesi falan bayağı hoştu bu arada. Tekrar dinlemek istiyorum da Ayy Ne yapsın? Bu çok güzeldi. Adamın sesine bayıldım bu arada, çok iyi cidden ya Vah <laughs> <laughs> hey, that, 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 that music so fun. Ay wow. Nasıl söylüyor bu arada ha. İnilecek, inilen müzik şeyler tonlar falan çok zor bence. Duyması falan olsun böyle ne bileyim. Bayağı hoşuma gitti benim ya. Vah. <laughs> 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 Peki. Vay wow, bir dakika tüylerim diken diken aldı! İma. Orada uzatması. Baya hoşuma gitti. Vay. Wow. Okay. Peki! Büyük bir şey geliyor. Dım, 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 dım. Dan de dan de. Oh. Wow. Wow. <laughs> Adam canını verdi lan. Bro. Heyecanlı falan böyle şey. Onu da sevdiğim yani böyle. Kendisini tamamıyla verir falan böyle olsun. Bayağı hoşuma gitti.

Wow! Hi! Wow! <laughs> wow! Wow! Defense control is good, huh? He He's good on bridge control. <laughs> wow! Oh yeah! Wow, things This sounds. This voice color so good. Nice. Nice. Güzel güzel Neyse abi videonun son dilim. Daha fazla The First Take hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın görüşmek üzere. Bye. Ay.